Dün Ankara'daydık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle düzenlenen istişare toplantısında pandemi sonrası belediyecilik vizyonunu ele aldık. Yerel yönetimler açısından son derece verimli geçen bu toplantının şehrimiz açısından hayırlara vesile olacağına inanıyorum. Yine bugün birkaç saat önce Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Karadeniz'de keşfedilen doğal gaz rezerviyle, sürpriziyle ülkemiz enerji alanında yeni bir döneme girmiş oldu. Enerjide tam bağımsız, büyük ve güçlü Türkiye hedefimiz doğrultusundaki bu müjde ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak üzere hükümetimizin gerçekleştirdiği reformlarla büyük ve güçlü Türkiye vizyonuna kavuşan ülkemiz günden güne değişmeye ve gelişmeye devam ediyor. İşte bu vizyon doğrultusunda bizler de Trakya'nın kalbinde yer alan şehrimizin dinamiklerini hayata geçirmek için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Kıymetli misafirler, gönül belediyeciliği hizmet anlayışını Süleymanpaşa'mızda yaşayan tüm vatandaşlarımıza buluşturmak üzere göreve geldiğimiz günden itibaren yoğun bir mesai harcıyoruz. Toplumumuzun tüm kesimlerinin beklentilerine cevap vermek için seçimin döneminde söz verdiğimiz projelerimizi hızla hayata geçirmeye devam ediyoruz. Beraberinde de yeni projeler üretiyoruz. Bu meşakkatli süreçte daima yanımızda olan ve destekleriyle Süleymanpaşa'mızın yükselişine büyük katkı sağlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop hocamıza, değerli milletvekillerimize, AK Parti il ve ilçe başkanlarımıza ve de kıymetli çalışma arkadaşlarıma canı gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Tabii yükselme deyince Tekirdağ'ımızın yükselen bir önemli değeri daha var. Tekirdağ Spor, Tekirdağ'ımızın gururu olan Tekirdağ Spor. 3. lige çıkmasını sağlayan Meclis Başkanımıza ayrı bir teşekkür, ayrı bir şükranlarımı sunmam gerekiyor. Bu konuda Spor Bakanımızın emeklerine, katkılarını da asla unutamayız. Allah her ikisinden de razı olsun. Çünkü Tekirdağ Spor sadece Süleymanpaşa'nın değil, tüm ilin isminin bütün Türkiye'de tanıtılması amacında çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Aynı zamanda da Tekirdağ Spor'un altında da inşallah Mülayim Başkan'la birlikte birçok branşta çocuklarımızın yetiştirilmesine katkı sağlayacağını önümüzdeki yıl itibariyle herkes görmüş olacak. Değerli konuklar, gençliği olmayanın geleceği olmaz ilkesinden hareketle sosyal belediyecilik anlayışımızın bir yansıması olarak gençlerimize onların zihinsel ve bedensel gelişimlerine katkı sağlayacak projelere büyük önem veriyoruz. Bu kapsamda Süleymanpaşa Belediyesi olarak genç kardeşlerimize konforlu ortamlarda spor yapabilecekleri yeni alanlar, yeni sportif mekanlar yapmaya çalışıyoruz. İşte bugün içinde bulunduğumuz bu yapıda onlardan sadece bir tanesi. İnşaatı Tekirdağ Spor Kulübü Sosyal Tesisleri olarak başlayan bu yapı Çeşitli nedenlerle yarım kalmış. Sayın Ahmet Aygün'ün 2004 yılında belediye başkanı seçilmesiyle birlikte 2004-2009 yıllarında ciddi anlamda bir tadilat görmüş, yenilenmiş. Hemen biraz sonra gezeceğimiz Gençlik Merkezi'nin alt kısmında, kapalı olan bina kısmında arkasında güzel bir havuz yapılmış. Burada gördüğünüz 3 tane sahanın tabi o zamanki koşullara göre yapımı yapılmış. Ahmet Başkan'dan sonra da Adem Dalgıç Başkan göreve geldikten sonra iki sahanın da üstü kapatılmış. Böyle bir çalışma yapılmış ama bu çalışmanın asıl mimarı Ahmet Başkan'dı. Yani o yarım kalan işi tamamlayıp bitirmesinden dolayı da onun isminin burada yaşatılması için kendisinin olurlarıyla ismini verdik. İnşallah şimdiden hayırlı olur. Bu alan 544 bin TL'ye bize mal oldu. Kıymetli vekillerim, Sayın Kaymakamım. Bununla birlikte aynı zamanda Hüseyin Pehlivan İlköğretim Okulu'nun içerisinde de birçok amaçlı saha yaptık. İkisinin toplam maliyeti Süleymanpaşa'da yaşayan hemşehrilerimize maliyeti 544 bin lira. Ama şunun üstüne özellikle değinmek istiyorum. Bu alanda sadece gördüğünüz sahalar, çevre düzenlemesi ve diğer binaların onarılmasından bahsedeyim. Bunların tamamı Süleymanpaşa Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla yapıldı. Yani bugün bu sahaları komple eğer ki biz yeniden ihale etmiş olsaydık belki 1-1,5 milyon civarında bir maliyeti olacaktı. Biz çevre düzenlemelerini kendimiz yaptığımızdan dolayı üçte bir maliyetinde de bitirmiş olduk. Burada da emeği geçen bütün meclis üyelerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum.